Kanka. Seneye görüşürüz. Bu yıl hiç yemek yemedim. Bir yıldır nefes alıyorum. Bir yıldır telefonumu şarj etmiyorum. Seneye daha iyi olacağım. Geçen yıldan beri buradayım. Bir yıldır duş almıyorum. Bir yıldır bu anı bekliyorum. Geçen yılı dün gibi hatırlıyorum.
Gibi gibi espriler. Tier list halinde. Ve bununla da 2025'in en kötü esprisini seçeceğiz. Tamam, mantık şöyle. Önümüzde en iyiden en kötüye doğru giden bir liste var. Ama bizde her şey tamamen tersine olacak. En iğrenç espriyi en üste koyacağız. En sakin espriyi ise en alta koyacağız. Evet, listemizin başında seneye görüşürüz esprisi var. Bu espri her yıl başında 23.59'dan bir dakika geçtikten sonra herkesin beyninde spawn olan ve çok rahatsız edici ve çok saçma bir espri. Gerçekten her yıl artık bu söyleniyor. Yani bunun tarihi Selçuklara falan dayanıyor herhalde. Çünkü ben gözümü açtıktan sonra bu espriyle karşılaştım her zaman. Yani 16 yıldır yaşıyorum. 16 yıldır bu espriye maruz kalıyorum. Lütfen yardım edin. Yani insanların değerli vaktini böyle saçma saçma esprilerle bozmayın. Ben bunu en kötü espri olarak, en iğrenç, en berbat, en kötü yani espri olarak en başa koyuyorum.
Helal olsun ulan.
Evet, sıradaki esprimiz geçen yılı dün gibi hatırlıyorum. Bak şimdi güzel kardeşim, geçen yılı dün gibi hatırlaman demek geçen yılın fiziksel olarak dün olup da teoriksel olarak bir yıl önce olmasıyla birlikte hepsini birleştirdiğin zaman geçen yılı dün gibi hatırlaman gibi bir şeyin olup olmaması gibi öyle bir saçmalık olamaz. Çünkü sen matematiksel olarak x'i y ile topladığın zaman burada dünü 2023'ü 2024 ile toplayınca 2025 etmiyor. Şimdi sen 2024'ü nereden buldun? Bulamadın sen. 2024'ü nereden bulduğunu bilmiyorsun. Oğlum son 10 saniye içerisinde ne yaşandı lan? Listemizin devamında ne var? Hiçbir şey yok. <laughs> Neden? Çünkü ben bir salak bir insanım. Evet, yanlışlıkla videonun olduğu klasörü sildim. Çöp kutusundan da sildim. Beni tebrik edebilir misiniz? Beni bir alkışlayın. Beni bir alkışlayın efendim. Videonun devamını ben sildim salak gibi. Videonun elimizde kalan kısmı bu. Evet, bu yani. Oğlum bir video yapayım dedim. Onu da beceremedim. Ve hepsi benim hatam. Eyvallah. Siz gene de kanala abone olun arkadaşlar. Çok yakında tekrardan buraya çok güzel videolar gelecek. Bu benim ilk videom değil bu arada. Kanalı yeni keşfediyorsanız. Kanalımda bundan önce 92 taneden fazla video oldu. Yok lan, 100'ü geçmişti, evet. 100'den fazla video oldu. Evet, video oldu. 100'den fazla video oldu ve hepsi de editliydi. Yalan mı söylüyorum takipçilerim, konuşun bakayım benim. 892 abonem konuşsun abi. Hemen ben onu meydana çağırıyorum 892 aboneyi. Ben yönetmiyorum sizi. Gelin lan meydana. Evet arkadaşlar, maalesef bir videomuzun daha böylelikle saçma bir şekilde sonuna geldik. Evet, gerçekten saçma bir sondu ya. Bunu isteyerek bile yapamazdım ama tesadüfen çok saçma bir şekilde ben videonun devamını silmişim. Yani desem ki videonun sonunu böyle bitireyim, böyle bitiremezdim. Öyle bir saçmalık var. Şimdi ne diyeyim bilmiyorum. Bana sövebilirsiniz arkadaşlar. Yorumlarda sövmeniz açıktır. O zaman hadi görüşürüz.